Vururum ben. Şu oyunda şu vuruşu yapan sayılı adamlardanım amına koyayım. Kaç kişi yapacak sana bu pası? Ha? Kaç kişi? Yani. Ben ceiling'den düşeceğim de gol atacağım ha. Yersen. Uuu, çok iyiydi lan gol. Adam çıktı. Oy, tam gerektiği yerde air roll.
Biri öldü. Sağ ver. Pas yukarıdan. Atayım. Çok havalıydı bence.
Dediğin pas atmadım ama bu da olur bence. Dün tek başıma oynarken adamlar pire girmiş.
O, U, bitti mi?
Ananı avradını.
Bebek, büyük, A, A,
Girse ya. Çok iyi lan.
Tüh. Girseydi çok güzeldi.
Evet.
Kay. U, sana işte kırmızı. Kırmızı. Sen de gel lan.
Ah be. <clears throat> Hayır. İşte bu, işte bu.
Evet.
<laughs>
Yararım, yararım, kargıma
Neden burada yedin ki? Ha, o boost'a gitmişsin.
Şey. <laughs>
<laughs> Boost önce gelir toptan.
Öyle bence ya.
Değil gibi ya aslında.
Boostumuz olsaydı atardım onu. <laughs> Ama değil.
Bak sen şu işe. <laughs> Eğirdir o gol attı Emrecan.
Helal. <laughs> Ben ne sikime zıpladıysam orada.
<laughs>
Aa, nasıl kaçırdım? Ver önüme kanki, öndeyim. <laughs> Biri bumplandı. XKK. Yüzlü alayım.
Pinch.
<laughs> Çok iyiydi.
Let's go.
Abi klibini al gitti.
58 de pinch. Adamda sıkıntı yok. Daram. Daram. Daram.
Eh ananı öldüreyim.
Dararararam.
Uy.
Let's go.
Nice one ya bu.
Teşekkürler arkadaşlar.
Uf. Dönmeden duramıyor.
Bu adam duramıyor.
Kımını yaptırayım. Ha, ben de direkt giriyor sandım ama girmiyormuş. Şu gol için var ya. Şu gol benim çok hoşuma gidiyor. Bir tane atsam yetecek şundan. Benim ping ne lan bu? Oy çok iyiydi lan.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Beni birkaç güne bırakacağım ya.
Niye ya? Bırakmazsın.
Önemli değil bu bilgiler pek.
Oğlum ben çok iyiyim ya.
Oğlum sen ne yaptın ya? Al klibe.
Of, ben niye bu kadar iyiyim ya?
Aa, Vada save atmayı unuttuk. Brrrt.
Neyse abi time var. O şeyleri ver, itemleri ver. Ben hallederim onu. Sıkıntı yok.
Kredileri dağıtırız artık.
Kredilerimi dağıtıyorum. Bilgisayarda bu kadar kaldığı için.
<laughs>
Oğlum ben niye bu kadar iyiyim ya?
Görmedim bu hareketi, bir daha bakalım hemen. Hemen hemen bakalım. Geçme sakın. Oy.
Adam yandan hızlı olduğu için. Hadi. Öh, ananın ölüsünü sikeyim.
Şaka mısın amına koyayım ya? Backboard'a vurdu topa bak ya. Normal kaleye atmaktan daha zor amına koyayım. <laughs> Elmas Elo'dayız ya. <laughs> Nasıl ya? Of, çok iyi pozisyon oldu lan.
Şükür. Oğlum iyiyiz de olmuyor yani.
Hı.
Beğenmeyen kumda oynasın. Hadi lan şans.
Evet.
Like yazacağım şimdi chat'e olacak.
Hiç göremiyorum ki.
Parti chat'e gel. Onun en aptal hareketi ya. Yok yok. Pinçe bak.
Ping'e bak. Benim ping niye bu kadar yüksek oğlum?
Benim ping oha.
Ama yapma ya.
Ne? Kim?
YouTube'a bir tane içeriğim vardı. İki tane oldu.
Ne? Nasıl?
<laughs> Ping girdi galiba ya.
Abo.
Fuck. Oh fuck.
Eh.
Hadi canım.
Oy ne oluyor? Ne oluyor?
Hadi canım. <laughs> Beklenmedik bir kuksir.
Ne yaptığını görmedim ya.
Beklenmedik bir kuksir.
Yuh 116 mı?
<laughs>
Ha?
Artık 5 kilo da bir gecede biter.
Gole bak.
Anca rüyanda.
Hadi canım.
Oy.
Hadi canım.
Oy.
Hadi canım.
Ne? Ne? Ne?